Ama Allah Zülcelal Hazretleri senin o daha demin söylediğin hadise gelelim. Allah Zülcelal Hazretleri yaptığımız işlere bakar mı? Bakmaz.
Yani.
Kulu haya etmesin diye bakmaz Allah Zülcelal Hazretleri. Et-taibi mine zembi, senin söylediğin hadis buydu. Kemen la zembele. Günah işleyen o günahı hiç yapmamış gibidir. Sen tabi onu kafanda yormuşsun, hiç e, yeniden doğmuş gibidir diye.
Öyle değil miydi? O, o geçmiyordu değil mi hadisin içinde?
Değil. Et-taibi mine zembi kemen la zembele. Günahından tövbe eden o günahı hiç yapmamış gibidir. Hiç yapmamış gibidirden kasıt ne? Yok ki Allah Zülcelal Hazretleri, e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Kul günah işlediği vakit ve ondan tövbe ettiği vakit, doğru düzgün bir tövbe ettiği vakit Allah Zülcelal Hazretleri melekler yazıyor diyor onu. Meleklere bir unutturur. Önce yazıyı bir siler. Önce yazı silinir. Sonra meleklere unutturur. Sonra adam o artık hangi organıyla yaptıysa o günahı, böyle söyleyince de herkesin kafası aynı yere gidiyor. Ee, o bütün bütün organlarına unutturulur o adamın yaptığı günah.
Uzvu.
Sadece öyle mi? Hayır. Nerede işlediyse o günahı or- oralara da unutturulur. Her yer yani. Ki mahşer günü karşısında e, bir şahit kalmasın. Hani onun aleyhine bir şahitlik yapacak bir şey kalmasın. Her şeyi unutuyor bak farkındaysan. Organlar, yazı, her şey siliniyor.
Bayağı torpil var.
Tabii canım. Ama bu tövbe eden adama.
Yani.
Ayetten delil var mı? Bu arada tövbe etmezse ne olur? Bi'sel ismül fusuku ba'del iman. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Bak hala Müslüman. İmandan sonra dediğine göre Allah Resulü, Allah Zülcelal Hazretleri e, Müslüman adam demek yani fasık. Ama günahkar adam demek. Günaha düşen ve ondan hani Allah Zülcelal Hazretleri'ne yönelip tövbe etmeyen adam demek. Femen lem yetüb feulâke humuz zalimun. Kim tövbe etmezse işte onlar günahkarların ta kendileridir. Allah Zülcelal Hazretleri e, tövbe edenin e, bütün günahlarını unutturuyordu ya. Ayetten delili var mı peki bunun? Hadi bakalım. Estağfirullah, bismillah. İnna lenensur rusulena. Muhakkak ki biz elçilerimize yardım edeceğiz Allah Zülcelal Hazretleri buyurdu. Ne alaka? Daha yok çünkü. Vellezine amenu fil hayatid dünya. Dünya hayatında iman edenlere de yardım edeceğiz. Ve yevme yekumul eşhad ve şahitlerin e, onların karşılarına getirildiği günde biz onlara yardım edeceğiz. Allah Zülcelal Hazretleri ne yaptı? Bütün şahitleri sildi mi? Az evvelki bir önceki okuduğum hadiste. Bütün şahitler silindi. İşte karşına getirildiğinde senin aleyhine bir şahit kalmayacak.